Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir ayva tatlısı tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Önce ayvalarımızı yarıya kesmekle başlıyoruz. Ayvalarımızın kararmaması için hemen böyle bir limon sürüyorum. Çünkü soyma işlemim uzun sürebilir. Bu aşamada kararmasını istemediğim için limonu sürdüm. Şimdi soyma işlemine geçiyorum. Ayvalarımızı yarıya kesip soyduktan sonra şimdi büyük bir kasemize suyumuzu alıyoruz. İçine limon sıkıyoruz. Ayvalarımızı soydukça bu suda bekletiyoruz kararmasını engellemek için. Diğer ayvalarımıza da aynı işlemleri uygulayacağız. Bu arada da şu şekilde çekirdeklerini, bölünmeyen çekirdeklerini ayırdım. Şöyle size göstermek istiyorum. Şuradan alayım göstereyim. Şöyle keserken ortası kesilen çekirdekler var. Onları kullanmayacağım acılık vermemesi için. Renk ve aroma vermesi için bütün çekirdeklerini kullanacağım. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi diğer ayvalara aynı işlemi uygulamaya geçiyorum. Ayvalarımızı limonlu suda beklettik. Çekirdeklerini şu şekilde ayırdık. Şimdi şu boyda bir pancarımız var. Boyutunu göstermek için şu şekilde gösteriyorum. Videoyu uzatmamak adına da e, soyuluşunu ve doğranışı göstermeyeceğim. Bunu soyacağım ve küçük küçük doğrayacağım. Sadece boyutu için sizlere gösterdim. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Limonlu suda beklettiğimiz ayvalarımızı tenceremize yerleştiriyoruz. Çok derin olmayan, çok da sığ olmayan bir tencere tercih edebilirsiniz. Şimdi ayva çekirdeklerimi aralara döküyorum. Bir adet çubuk tarçınımız var. on beş adet de karanfilimiz var. Onları da boşluklara şöyle döküyorum. Şeker ölçümüzde her yarım ayvanın üzerine bir kahve fincanı kadar şeker koyacak şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Sonuncu ayvamıza da bir kahve fincanı şekerimizi ilave ediyoruz. Sıra geldi pancarlarımıza. Pancarlarımızı küçük küçük doğradık. Şimdi hepsinin üzerine bir adet, birer adet pancar koyuyorum.
Artan varsa da köşelerden atıyorum. Ve bir su bardağı suyu köşeden döküyorum. Üzerine kapağını kapatıyorum ve orta ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra da kısık ateşte bir saat boyunca pişiriyorum. Ayvalarımızı kontrol edelim. Şu şekilde ben ara ara bu kırmızı suyunu üstlerine döküyorum. Pancarlarını da şu şekilde gezdiriyorum. Bütün renginin ayvalara geçmesini istiyorum çünkü. Ara ara bu işlemi yapın. Bir saat boyunca sürekli başında beklemenize gerek yok. Ara ara yaparsanız çok daha güzel ve lezzetli olacaktır. Ayvalarımız pişti. Bir saatte pişiyor. Yaklaşık bir buçuk saatte de renk alıyorlar. bir bir buçuk saat arasında ayvaları pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu, e, suyu da ağdalanıyor. Bu kıvamının çok iyi olduğunu gösterir. Uygun bir servis tabağına alıyorum. İyice soğuduktan sonra üzerine kreması ve süslemesiyle servis edeceğim. Ayvalarımız soğudu. Ben üzerine krem şanti kullanmayı tercih etmedim. Kendim evde yaptığım sıvı kremayı kullanıyorum. Kanalımda sıvı kremanın tarifini bulabilirsiniz. Üzerlerine isteğe bağlı olarak toz antep fıstığı, fındık ya da ceviz serpebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün doğal kremasıyla hazırladığımız ayva tatlısı tarifiyle karşınızdaydım. Lütfen tarifimi deneyip yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.